Telefon hattımızdaymış Sayın Arslan Bulut. İsterseniz onu da bekletmeyelim, dönelim.
Aa, ne güzel. Ne güzel.
Aslan Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Yaşar Bey, Yaşar Nuri Hocama da selamlarımı, saygılarımı söylerim.
Benden de Aslan Bey, ne güzel sesini duymak.
Sağ olun hocam.
Biz belli bir mesafe aldık.
Evet.
Vakıflar yasasını da Sayın Sadi Somuncuoğlu değerli bakanımız daha ayrıntılarıyla girdi.
Evet.
Patrikhane meselesine değindik. Ekümeniklik yolunun nasıl yapılandırıldığı meselesini açtık.
Türban meselesini konuştuk.
Türban meselesini konuştuk ve bu konuda önemli vurgularda bulundu Sayın Hocamız.
Evet.
Bunların toplamına ilişkin siz de bugünlerde sıkça yazmaya başladınız.
Evet.
Önümde hatta bir yazınızın başlığı da türban talimatnamesi ünlemli bir başlığınız var.
Evet.
Bütün bu meselelerin özetine, sentezine nasıl bakıyorsunuz? Sizin pencerenizden nasıl görünüyor? Buyurun.
Şimdi tabii bu türban talimatnamesinde şöyle bir durum var.
Evet.
Yani işte kanun çıkarılıyor ya, yani işte iki madde anayasa değişikliği, bir maddede YÖK kanununda değişiklik yapıyorlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla orada işte çenenin altından bağlanacak falan diye bir ifade var.
Hı hı.
Yani bu ben hukuk tatili yaptım. İşte bir yıl kadar askeri hakimlik yaptım.
Hı hı.
Hala İstanbul Barosu'na da üye olan bir avukatım. Yani hukukçu bilgimle söylüyorum. Ben böyle bir hukuk rezaleti görmedim. Yani bir insanın giyimini nasıl bağlayacağını, nasıl çözeceğini filan bunları kanun düzenlemez.
Hı hı.
Ya bu çok komik bir durum. Üzücü bir durum. Yani hem Türkiye içinde de komik ama bizi de dünyaya karşı komik duruma düşürecek bir şey. Böyle talimatnamelerle, kanun maddeleriyle giyim kuşam meseleleri çözülemez. Komik oluyoruz. Diğer taraftan dini yönünü de yürekli, cesur Yaşar Nuri hocamız gibi hocalarımıza sormamız gerekir, danışmamız gerekir meselenin dini yönünü. Ve ondan sonra da herkes kendi dini inancına göre, algılamasına göre bir şeyine bakar, yoluna bakar. Ama tabii hukuk devleti çerçevesinde ve devletin kuralları, kanunları çerçevesinde hareket etmek lazım. Ben meseleye böyle bakıyorum. Asıl vakıflar konusunda ben konuşmak istiyorum.
Buyurun.
Bu vakıflar maddesinin, işte Vakıflar Kanunu'nun iki maddesi, 10 ve 12. maddelerini daha önceki Cumhurbaşkanımız Sayın Sezer veto etmişti, onları iade etmişti. İşte şimdi onu görüştüler, kabul ettiler, meclisten geçirdiler. Şimdi orada meselenin azınlık vakıflarıyla ilgili bölümleri var.
Evet.
Onlara çeşitli haklar tanınıyor. İşte
Hı hı.
çok yüksek miktarda, yüksek oranda işte bazı toprak parçalarının, gayrimenkullerin bu vakıflar üzerine kaydedilmesi falan söz konusu.
Hı hı.
Bu bir vehamet. Bunun dışında da yabancı vakıfların Türkiye'de faaliyet göstermesi serbest bırakılıyor. Esas olarak şu anda yabancı vakıfların bir kısmı zaten bu kanun çıkmadan da Türkiye'de yasa dışı olarak faaliyet göstermekteydi. Mesela Soros'un Açık Toplum Enstitüsü, Soros Vakfı'nın Açık Toplum Enstitüsü Türkiye'de faaliyet gösteriyor yasa dışı olarak, hiçbir kanuna dayanmadan.
Yine Rockefeller Vakfı geliyor burada Tarih Vakfı'na işte 600 bin dolar yahut 1 milyon dolar civarında bir proje için, yerel tarih projesi için para yardımında bulunuyor. Şimdi bunlar tamamıyla Türk hukuk sistemine aykırı suç teşkil eden olaylar. Yani bu parayı veren için de alan için de böyle.
Hı hı.
Bunların hukuk sistemi tarafından takip edilmiş olması gerekirdi. Hepsini gündeme de getirmiş bulunuyoruz geçmiş tarihlerde. Fakat maalesef yargı bu konuda harekete geçmedi.
Hı hı.
Yani şimdi kamuoyu baskısı olmadan yargı da harekete geçmiyor. Böyle bir durum var Türkiye'de. Halbuki yargı resen harekete geçmek de görevli. Yani Cumhuriyet Savcılarının görevi bir suç işlendiği zaman o olaya müdahale etmektir. İlla kamuoyu baskısı yahut da illa Adalet Bakanı'nın talimat vermesi gerekmiyor bir suçun takip edilmesi için. Şimdi bu Soros Vakfı, Soros'un Açık Toplum Enstitüsü üzerinde durursak, Yugoslavya'yı parçalayan vakıf bu vakıftır. Yani Soros Vakfı'dır.
Evet.
Yugoslavya'yı parçaladılar. Orada gençleri örgütlediler. İşte gençleri birbirine düşürdüler. Ondan sonra etnik bilinci kışkırttılar ve derken Yugoslavya'nın parçalanma sürecine gelindi. Sonra orada biliyorsunuz bir düdük çalarak bu gösterilerde bulunuyordu halk bir ara. İşte iktidarı devirmek için ve devirdiler de sonunda.
Evet.
O düdük esprisini de şu anda Türkiye'de uygulamaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Yeni bir genç grubu oluşturmuşlar. Bu genç grubu şimdiden talimlere başlamış.
Hı
Düdük öttürmeye başlamış yani.
hı.
Yani benzer Yugoslavya modeli tipinde bir gençlik yetiştiriyorlar.
Hı hı.
Tabii bunlar kendileri de söylüyorlar, bize Soros'un çocukları diyorlar diye şikayet ediyorlar ama gerçekten Soros tipi bir eğitim alıyorlar bunlar. Ve Türkiye'de daha sonra bir halk hareketi biçiminde bir hareket meydana getirebilmek için. Diğer taraftan sadece bu değil, biliyorsunuz Gürcistan'da bir darbe örgütledi Açık Toplum Enstitüsü.
Evet.
Ayrıca bunu George Soros kendisi de itiraf etti. Evet dedi, ben dedi orada bu darbeye katkıda bulundum. Yani bütün dünya basında bunu yazdı, Türkiye basında yazdı. Bütün televizyonlar, gazeteler bunu bildirdiler. Ayrıca Ukrayna'da biliyorsunuz darbe yaptı.
Evet.
Kırgızistan'da ortalığı karıştırdı, bir darbe gibi bir şey oldu orada da. Azerbaycan'da denedi, Azerbaycan'da tutmadı. Şimdi Türkiye'de de çalışıyorlar, Azerbaycan'da da çalışmaya devam ediyorlar.
Evet. Soros bir yayınında 20'nin üstünde ülkeyle yakın olarak ilgileniyoruz.
Şimdi,
Onlarla ilgili projelerimiz var. Yazıyor açıkça.
evet, bunu yazıyor ve ayrıca ben tabii sadece darbe yaptığı ülkeleri saydım.
Evet, tabii.
Şimdi durum bu.
Hı hı.
Açık Toplum Enstitüsü ayrıca Türkiye'de TESEV ile beraber, TESEV'le beraber hareket ediyor ve Açık Toplum Enstitüsü Türkiye diye bir kuruluş kurmuş vaziyette.
Hı hı.
Bu da yasa dışı bir kuruluştur aslında. Yani Uluslararası bir yahut da Amerikan Vakfı, sonuçta Soros'un kurduğu vakıf, Soros Amerikan vatandaşı. Burada onun kurduğu vakıf, Soros Vakfı yahut Açık Toplum Enstitüsü Amerikan merkezli bir kuruluş. Geliyor Türkiye'deki bir vakıfla işbirliği içerisinde başka bir işte Açık Toplum Enstitüsü'nü inşa ediyor. Açık Toplum Enstitüsü de Türkiye'de siyasete karışıyor. Gençlik olaylarına, işte dini olaylara, türban meselesine yahut da işte diyelim ki Hrant Dink cinayetiyle ilgili tepkilere, hepsine, her şeye karışıyor. Yani bunlara Amerikalıların gelip burada kitle eyleminde bulunmaya bir hakkı, bir yetkisi var mı? Ama örgütlüyorlar, böyle bu tür çalışmaları yapıyorlar. Yine Rockefeller Vakfı da söylediğim gibi para yardımında bulunuyor. Şimdi işte bunların tamamıyla Türkiye'deki faaliyetlerini serbest bırakmaya, bu tür vakıfların faaliyetlerini serbest bırakmaya dönük, yasa dışı olan durumlarını yasal hale getirmeye dönük bir işte yasa geçmiş oldu vakıflar yasasıyla.
Hı hı.
Şimdi bunun başka ne mahzuru var? Ne sıkıntısı var?
Evet.
1996 yılında hatırlarsınız Irak'ın kuzeyinden 6.000, 5.000, 5-6 bin CIA peşmergesi, CIA peşmergesi denilmişti onlara.
Hı hı.
Guam'a gönderilmişti biliyorsunuz.
Evet.
Onlar o tarihte Türkiye ile Saddam ve Barzani beraber hareket etmişti.
Evet. Evet.
Oradaki bu CIA'ya hizmet eden sivil toplum kuruluşları da dahil olmak üzere, ki sivil toplum kuruluşlarının sayısı 110 idi. Yani bunlar Avrupa'nın ve Amerika'nın sözde sivil toplum kuruluşlarıydı ki hepsi de gerek işte Amerikan istihbaratına, İngiliz, Alman, Fransız, İtalyan, Belçika, Norveç, Danimarka, bütün bu ülkelerin, Avrupa'nın iri ufaklı bütün ülkelerinin istihbarat servislerinin büroları vardı.
Hı hı. Evet.
Sivil toplum NGO adı altında, sivil toplum kuruluşu adı altında bunları o 1996 yılında kendileri çekmek zorunda kaldılar.
Hı hı.
Yani kaçarcasına Irak'tan çıktılar. Daha sonra biliyorsunuz savaşla meseleyi hallettiler. Yani işte Birinci Körfez Savaşı, İkinci Körfez Savaşı o şekilde devam etti. Yani demek istediğim şu, bu sivil toplum kuruluşu denilen yabancı kuruluşlar, vakıflar, enstitüler, bilmem bunların tamamı bulundukları ülkenin, yani merkezlerinin bulunduğu ülkenin istihbarat servisinin kurduğu yapılanmalardır. Yani Türkiye'de yabancı istihbarat servisleri vakıf adı altında, dernek adı altında serbestçe örgütlenebilecekler. Şu anda hükümetin meclise sunup da meclisten geçirdiği, yani Sezer'in veto edip de geri gönderdiği, şimdiki hükümetin ve meclisin kabul ettiği, AKP'nin kabul ettiği tasarı, madde, yasa budur.
Hı hı.
Kanun budur.
Evet.
Şimdi bu tablo karşısında yani Türkiye'nin bağışıklık sistemine karşı mikrop davet ediyoruz. Yani kan damarlarımıza mikrop davet ediyoruz. Gelin bizim kanımızı Kanımızdaki işte bağışıklık sistemini çökertecek virüsleri işte vücudumuza zerk edin diyoruz adamlara.
Hı hı. Hı hı.
Bu kanun budur.
Hı hı.
Yani nasıl ki bir virüs bir vücuda, bir kan, bir insan vücudunun kan dolaşımına girdiği zaman mevcut direnç güçleri buna direnip de baş edemezlerse, ki bu şartlarda baş edemezler çünkü görüyoruz her tarafta işte Ergenekon'du, Kuvayi Milliye'ydi, Müdafaa hukuktu, ne bileyim Kızıl Elma'ydı, bu tür kavramların tamamı çökertiliyor. Sadece işte bu türban ve laiklik ekseninde bir direnç geliştirmeye çalışılıyor. Bu da sahte bir direnç olarak görünüyor bana göre. Gerçek bir direnç değil. Çünkü vatan satılıyor, vatan. Vatan satılıyor bir taraftan. Vatanın bağışıklık sistemi çökertiliyor. Yabancı virüsler, mikroplar davet ediyorlar. Bunlar da kanunla yapılıyor. Biz hala türbanı konuşuyoruz. Böyle bir tablo var karşımızda. Üzücü olan budur. Özetle benim söyleyeceklerim böyle.
Evet.
Sizin soracaklarınız varsa cevaplayabilirim.
Bu Karamanlis gelip gittikten sonra Ortodoks dünyasının işidir, önce onlar halletsin gibi bir yaklaşım benimsedi ekümeniklik konusunda yöneltilen soruya Sayın Başbakan.
Evet. Evet, evet.
Ve ardından da Ruhban Okulu'nun açılması konusunda da aslında bir hazırlığın yapıldığı da belirtildi. Yine Dışişleri Bakanı da benzer biçimde artık düşüncelerimizi değiştirmeliyiz falan dendi.
Evet, evet. Şimdi orada Dışişleri Bakanı'na bir soru soruldu dedi.
Evet. Evet.
Dediğiniz gibi yani işte bu ekümenik meselesi, bir de yani Balat'ta işte Vatikan tipi bir devlet mi kuruluyor falan diye soruldu.
Evet. Evet.
Hiçbir tepki göstermeden bunlar konuşulur, tartışılır işte falan diye ılımlı yuvarlak cevaplar verdi Sayın Dışişleri Bakanı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ya böyle bir yani bu meseleye böyle mi bakılır? Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle mi bakıyor? Ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Dışişleri Bakanı böyle mi bakıyor?
Hı hı.
Böyle bakıyormuş demek ki.
Hı hı.
Yani bu bizim için, benim için yani şaşırtıcı bir şey değil ama yani artık hala anlayamayanlar varsa anlasınlar artık ki bu hükümet maalesef benim yani bu iktidar maalesef Türkiye'ye hizmet etmiyor. İşte Yunan politikalarına, Amerikan politikalarına, Avrupa Birliği politikalarına dönük icraatlarda bulunuyor. Bu da bunun göstergesi. Yine Karamanlis gelecek diye ya Türk Ortodoks Patrikhanesi'ne bir operasyon düzenlendi. Hatta tabii buna ben girmek istemiyorum bu konuya ama yani zamanlamaya dikkat etmek lazım. Yani bir de şey var. Fehmi Koru, gazeteci Fehmi Koru'nun bir iddiası var. Haber Kanal 7 haberlerinde bunu söyledi. Daha sonra da köşesinde de yazdı. Şöyle diyor ki bu işte Ergenekon operasyonu 5 Kasım'da 5 Kasım 2007'de Tayyip Erdoğan George W. Bush görüşmesinde kararlaştırılmıştır şeklinde bir ifade kullandı. Ben de bunun üzerine iki yazı üst üste sordum. Yani siz bu bilgiyi nereden aldınız? Başbakandan mı aldınız?
Başkan Bush'tan mı aldınız? Yoksa Başbakan o görüşmeden sonra geldi durumu Sayın Cumhurbaşkanı'na arz etti. Cumhurbaşkanı'ndan mı aldınız bu bilgiyi? Ondan sonra da cevaben yazdığı yazıda da, bana cevaben yazdığı yazıda da Fehmi Koru diyor ki yok diyor, bu ben bilgi olarak almadım. Bu şeydir diyor, benim bir tezimdir. Yani düşüncemdir, tahminimdir. Tabii böyle bir konuda böyle tahmin yürütülecek bir konu değil bu. Böyle yani düşünce ileri sürülecek bir konu değil. Çok ciddi bir konu. Türkiye'nin kaderiyle ilgili bir konu. Bazı insanların en azından kaderiyle ilgili bir konu. Eğer Amerika'da kararlaştırılmış da uygulanıyorsa ben Cumhuriyet Savcılarının da bu konuya dikkat etmeleri için bunu dile getiriyorum burada. Maalesef böyle bir karmaşık bir tabloyla karşı karşıyayız. Eğer doğruysa, yani Fehmi Koru'nun söylediği doğruysa bir faciayla karşı karşıyayız. Yani Amerikan talimatıyla mı Türkiye'de operasyon yapılıyor? Böyle bir sonuç çıkıyor bundan. Dilerim öyle değildir ama Sayın Başbakan'dan ve Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bu konuda ben açıklama bekliyorum. Çünkü Fehmi Koru Sayın Cumhurbaşkanı'na çok yakın bir gazeteci olarak tanınıyor. Ve aynı zamanda kendisiyle üniversiteden arkadaş. Başbakan Tayyip Erdoğan, görüşmeyi yapan Başbakan Tayyip Erdoğan, Amerikan Başkanı'yla. Yani kimden aldı bu bilgiyi Fehmi Koru ve böyle bir durum var mı? Gerçekten Amerika mı düğmeye bastı da Türkiye'de operasyon yapılıyor? Ve Karamanlis'in geleceği günlerde Türk Ortodoks Patrikhanesi'ne operasyon yapılıyor. Bunu da kamuoyunun bilgisine soru işareti olarak sunmuş oluyorum.
Evet.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Bulut.
Sağ olun, iyi geceler diyorum.
İyi geceler.
Yaşar Hocama da iyi geceler diliyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
İyi geceler Arslan Bey.